CoinWeb kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün de karşınızda arkadaşlar Shiba Coin videosuyla karşınızdayım. Bu son zamanlarda borsada güzel yükselişler elde ettik arkadaşlar. Ape Coin'in hype'lanmasıdır. İşte e, yeni yeni kullanıcıların artık farklı farklı borsalarda, farklı farklı coinlerde alım satım yapmasıdır. Bitcoin'in de ufaktan ufaktan toparlanması bizleri biraz mutlu etti arkadaşlar. Bizim cebimize birazcık para girmesine vesile oldu ama şunu söylemek gerekirse Shiba Coin, Dogecoin ve Hamster Coin gibi, yani bu videonun, bu kanalın içeriği olan coinler arkadaşlar bol sıfırlı coinler oldukları için bizim e, genelde yapmış olduğumuz hold'sa biraz uzun vadeli oluyor arkadaşlar. Bu yüzden şu andaki ufak tefek e, yükselmeler bizleri mutlu etse de bizim şu anda hedefimize daha çok yol var arkadaşlar. Ondan önce de bu hedefimize biraz daha adım atmamıza vesile olacak sizlere güzel ufaktan bir haberle karşı karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz bu son zamanlarda Shiba Coin'de balina alım satımları çok fazla olmaya başladı. Artık beş altı videoda bir sizlere yeni gelen balinaların, işte şu anda görmüş olduğunuz gibi balinaların böyle videolarını çekiyorum arkadaşlar. Bu radarıma da bir iki gün önce alım satım yapan bir balina geldi arkadaşlar. Shiba Coin Holders'ında biliyorsunuz çok büyük holders'lar var. Hani diğer coin'lere nazaran ya milyonu geçik zaten cüzdanı var. Ve ne kadar çok kişi olunca da o kadar büyük şirketler giriyor. Ve bu holders'larda iki yüz yedinci sıradaki bir balina arkadaşlar hemen hemen yedi milyon dolara yakın bir alım yaptı. Bunları da sizlere paylaşacağım arkadaşlar. Ondan önce de bir ufak tefek bir şirkette, aslında çok da ufak değil, bir şirkette e, para ödemesi olarak Shiba Coin'i kabul etti arkadaşlar. Bunları da sizlere aktaracağım. Ve e, birazcık da düşüşümüzün sebebi ve holders'ımızın biraz düştü arkadaşlar. Bu bizim iyi, iyi yönde mi artımız yoksa kötü yönde mi artımız? Bunları da sizlere paylaşacağım arkadaşlar. Çok geçmeden önce daha hala kanalıma abone değilseniz abone olarak benim videolarıma daha erken bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Ve bana da ücretsiz bir şekilde destek olmuş olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, başta da görmüş olduğunuz gibi iki yüz yetmiş bir milyar Shiba Inu satın aldı. Yani arkadaşlar aşağı yukarı altı buçuk milyon dolar Shiba Inu arkadaşlar satın alındı. Hani e, şimdi diyeceksin ki kanka e, bunun kanıtı var mı elinde? Evet arkadaşlar, zaten kanıt olmadan hiçbir balina videosu çekmiyorum. Hiçbir balina videosuyla karşınızda değilim. Görmüş olduğunuz gibi iki yüz yetmiş bir milyar adet arkadaşlar Shiba Coin doğrulanmış ve değeri de arkadaşlar altı milyon altı yüz elli altı bin yedi yüz on altı dolar olarak arkadaşlar karşımızda. Yani altı milyon altı yüz elli altı bin dolarlık Shiba Coin Ethereum ağında kullanılmış arkadaşlar. Ee, şu anda da görmüş olduğunuz gibi B E P yirmi, yani e, B N B'nin blockchain zincirinde arkadaşlar yedi yüz bine yakın adres var. Yani yedi yüz bine yakın kullanıcısı var.
E, biliyorsun, biliyorsunuzdur. Bilmeyen arkadaşlar da söyleyeyim. Shiba Coin'de e, bu e, mesela şuraya geldiğimizde arkadaşlar nerede o? E, evet, şu anda mesela yok, kaldırmışlar. Ama önceden arkadaşlar B E P yirmi e, B N B'nin e, ağı vardı. Polygon vardı. Ve şimdi kaldırmışlar arkadaşlar. Zaten burada nereye kaldıklarını yazıyor mu bilmiyorum. Evet, kaldırmışlar. Burada da adresler var arkadaşlar. Şimdi o B E P yirmide alan arkadaşlar ne olacak? Hiçbir bilgim yok. Ee, ben e, ve çoğu arkadaşımız zaten e, e, şeyin E R C yirmi Ethereum'un blok zincirinde alım satım yaptı arkadaşlar. Ve şu anda görmüş olduğunuz gibi bir milyon yüz otuz beş bin adet cüzdan var arkadaşlar. Tabii ki de bu kadar kişinin parasının yanacağını düşünmüyorum. Bu yine borsalarda kalacak ama bir sonraki kullanıcılar, artık yeni kullanıcılar B E P yirmi ağında alamayacaklarını düşünüyorum arkadaşlar. Peki Ethereum ağına geldiğimizde sıfır nokta iki yüz otuz dokuzluk bir düşüş holders'larda olmuş. Peki bu düşüş ne kadarlık bir düşüş? Arkadaşlar elli beş bin sahibini kaybetti diyor. Bakın en başından okuyayım. Shiba Inu'de neler oluyor? Yatırımcılar neden nereye kaçıyor? Biliyorsunuz arkadaşlar Apecoin piyasaya çıktı. Bu son zamanlarda piyasayı bir hayli sarstı. Ee, neden peki böyle bir şey diyorum? Apecoin arkadaşlar ilk çıktığı gün B, e, B N B yani B N B aklıma geldi. Binance, KuCoin, Huobi, Kraken, F T X çoğu borsada arkadaşlar aynı gün içerisinde listelenme yaptı ve iki yüz dolarları gördü arkadaşlar ve şu anda da on sekiz yirmi dolar civarlarında alım satımı mevcut arkadaşlar. Bu coin çok e, borsalarda, onu geçip borsada bir anda listelenme, büyük borsalarda olduğu için, bir anlık listelenme olduğu için çok dikkat çekti. Ve Shiba Coin yatırımcılarının biraz arkadaşlar Apecoin'e kaydı. E, yani bizim holders'ımız, e, şu anda da görmüş olduğunuz gibi holders'ımız bu kadar holders'ımız. Yani bir milyon iki yüz bine yakın bir holders'ımız vardı. Ve şu an bir milyon yüz otuz beş bin an itibariyle, videoyu çektiğim saat itibariyle bir milyon yüz otuz beş bin dokuz yüz yetmiş iki farklı müşterisi var gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bunlardan Apecoin'e kaydı. Apecoin'de kaydığı için arkadaşlar bizim e, holders'ımızın sayısı düştü. Ama bu hiçbir şekilde cüzdana çok fazla etki etmedi. E, bu artı ve eksi yönü şöyle diyebilirim. Artı yönü aslında eksi yönü pek bir yok. Hani e, holders gidiyor, biraz para kaybedebiliyoruz ama bu zaten çok bir etki edebilecek para değil. E, artı yönü arkadaşlar, ne kadar az holders o kadar e, coin'in uzun vadede yükseleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü düşünsenize bir elmanın e, veya diyelim elmanın örnek vermeyeyim. E, bir tane şeyin arkadaşlar eşyanın bin milyonlarca kişilerde olması mı çok değerli, yoksa bir eşyanın yüz kişide olması mı çok değerli? Tabii ki de yüz kişide olması çok değerli. Bir eşya ne kadar nadirse arkadaşlar o kadar çok değer kazanır. Şu anda da günümüzde değerli olan çoğu şey aslında nadir olduğu için değerli arkadaşlar. Ve bu holders'ın ne kadar çok düşük olması aslında o coin'in de zaten bilinmiş bir coin, oturmuş bir coin. Artık Shiba Coin'i çoğu insan bildiği için e, holders'ı ne kadar düşük olursa aslında o coin'in de o kadar çok nadirleşeceği, o kadar çok aslında yükselme potansiyeli olabileceği bir anlamına gelir arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Örnekleme biraz kötü olabilir ama hemen hemen siz anlamışsınızdır diye düşünüyorum arkadaşlar. Şu anda da görmüş olduğunuz gibi sizlere bir ufak bir balina haberi verdim. E, altı milyon küsürlük bir alım yapıldı. Peki arkadaşlar sizlere bir de şeyden haber vereyim. Ee, İspanya'da e, bulunan bir zırhlı ve demir işi atölyesi gibi düşünebilirsiniz. Bir e, arkadaşlar işi, bir şirket arkadaşlar Shiba Inu'yu ödeme yolu olarak kabul etti arkadaşlar. Bakın e, bu mesela demir atölyesi ne olabilir? Filmlerde olsun, gerek farklı kozmetik, gerek de müzelerde falan cart curt ve tasarlanma olarak kılıç vesaire zırh veya farklı farklı mevduatlarda farklı işler de olabilir. Şu an aklımda o kadar çok detaylı bir bilgi yok. Ee, böyle bir atölyede, bir şirkette arkadaşlar ödeme yolu kabul edilmesi aslında bizim için çok büyük bir artı. Neden büyük bir artı? E şimdi bu ödeme yolları kabul etti ama Shiba Coin uf uçacak anlamına gelmiyor tabii ki de. Ama arkadaşlar bakın, ben bunu e, önceki ödeme yolunda olan videomda da belirttim. Arkadaşlar yani inanın bana o kadar çok artık şirketler ödeme yolu olarak kabul ediyor ki Shiba Coin'i. Yani inanır mısınız? O kadar çok yatırımcısı var ki ve o kadar çok yatırımcısının çoğu artık şirket sahibi, e, dükkan sahibi ve bunun e, a, yükselmesi için kendi ödeme yollarını bu coin'i kabul ettikleri için arkadaşlar bu coin aslında e, uzun vadede, bakın uzun vadede pasif gelir olarak Shiba Coin değeri yükselecek düşünceliyim. Yani şu an çok mutluyum arkadaşlar. E, diyeceklerim bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.